Sporda Manşet'in üçüncü canlı yayınına hoş geldiniz diyelim. İbrahim Çolak bugün bizim konuğumuz olacak. Dünya Jimnastik Şampiyonu İbrahim Çolak'la beraber olacağız. Birazdan kendisi de katıldığı zaman yayına bağlayacağız. Türk spor tarihinin önemli isimlerinden biriyle beraber olacağız, İbrahim Çolak. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizden bahsedelim isterseniz öncelikle.
Tabii ki.
Yani
E, ben İbrahim Çolak. yedi Ocak bin dokuz yüz doksan beş İzmir Konak doğumluyum. Doğma büyüme İzmirliyim. İzmir'de yaşıyorum. E, Ege Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği bölümü mezunuyum. iki bin on yedi yılında mezun oldum. iki bin on dokuz yılında e, Şubat ayında beden eğitimi öğretmeni olarak atandım. E, aynı zamanda Artistik Jimnastik Milli Takım sporcusuyum ve iki bin on dokuz yılındaki e, Artistik Jimnastik Dünya Şampiyonası'nda halka aletinde altın madalya kazandım ve olimpiyatlara katılmaya hak kazandım. E, iki bin yirmi bir olimpiyatlarına. E, onun dışında yirmi yıldır jimnastik sporunun içindeyim. <clears throat> iki bin yılında başladım ve Şavkar Jimnastik Spor Kulübü'nde başladım. Ee, başladığım andan itibaren şu ana kadar hep aynı antrenörüm vardı, Yılmaz Göktekin. Ee, hani bütün bu başarıları, bütün bu zorlukları aslında onunla beraber yaşadık. Ee, yani bu şekilde annem babam e, lisanslı sporcu, koşuyorlar. Ee, ablam eski jimnastikçi. Ee, yani ben de jimnastiğe aslında amcamın sayesinde başladım. Kendisi e, eski jimnastikçi ve ben, ailem de beni onun sayesinde beş yaşında jimnastikle tanıştırmış. Ee, yani küçük yaştan beri yapıyorum. Ee, jimnastik artık benim hayatımda olmazsa olmaz e, bir spor oldu. Spor branşı oldu. Artık hani spordan çok meslek gibi görmeye başladım açıkçası. Ee, ve bana hayatım boyunca birçok şey kazandırdı.
Peki Türk jimnastiğinde bir ilk oldunuz. Ee, jimnastik tarihinde Türkiye'de bir çığır açtınız diyebiliriz. Hem bir eğitimci olmanız itibariyle hem de bir rekortmen olmanız itibariyle birçok insana örnek olacaktır. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, tabii ki ilk olmak çok e, farklı bir duygu ve aslında bizim avantajımız, jimnastikçilerin avantajı, Türk jimnastiğinde çok fazla e, hani büyük başarı yoktu bu zamana kadar. Ve biz elde ettiğimiz her başarı aslında tarihte bir ilk oluyordu ve tarihe geçmiş oluyorduk. Yani bu yönden avantajımız var. Biz hangi başarıyı elde edersek edelim neredeyse çoğu tarihte ilk oldu. Ee, ve e, bu yüzden de avantajlıyız. Ama ilk, ilk olmanın e, sorumlulukları da daha fazla tabii ki. Birçok kişiye örnek oluyorsunuz. Özellikle e, küçük yaştaki sporculara e, daha iyi örnek olabilmeniz gerekiyor. Bu yüzden üzerinizdeki sorumluluklar da artıyor. Ve e, yani oturup kalkmanıza, yiyip içmenize, sosyal medyadaki paylaşımlarınıza kadar her şeye çok dikkat etmeniz gerekiyor ki iyi örnek olabilirsiniz. Aynı zamanda e, yani bizden sonrakilere güzel kapılar açmaya çalışıyoruz. Elde ettiğimiz her başarı e, onların e, spor yaşamlarında e, belki bir nebze daha az zorluk yaşamalarına e, neden olacaktır. Ben yirmi dört yaşında e, dünya şampiyonu olduysam belki beş yıl sonra ya da daha kısa bir süre sonra e, başka bir sporcu, gençlerden gelen bir sporcu yirmi üç yaşında dünya şampiyonu olacak. Yani bu, bu bile bir ilerleme gerçekten. Şöyle bir şey var, e, onların bizi geçmeleri, geçmeleri gerekiyor ki e, Türkiye hep ilerlesin. Yani evet bazıları diyor e, İbrahim abi çıtayı çok yukarı çıkardın falan. Ama e, yani buna yapacak bir şey yok. Demek ki daha çok çalışmanız gerekiyor ki sizin de dünyada madalya alabilmeniz ve hatta tekrar başka birinizin dünya şampiyonu olabilmeniz gerekiyor. Yani e, bu çıtayı yükseltmekle alakalı değil, onları belki daha çok ateşleyebilmişimdir bu başarıdan sonra. E, ben inanıyorum ki sadece jimnastik için değil, birçok branşta e, küçük kardeşlerime iyi örnek olabilmişimdir ve eğer inanırlarsa neler başarabileceklerini göster gösterebilmişimdir.
Ee, peki bir okurumuzun sorusu var. Olimpiyatlar hedefiniz. Tabii iki bin yirmide olacak, iki bin yirmi bir ama olimpiyatlardaki hedefiniz ve sonrası için kariyer hedefleriniz nelerdir?
Evet. E, olimpiyatlardaki hedefim tabii ki ilk şeyim olimpiyatlara katılabilmekti. Sonra bu hakkı elde ettim ve olimpiyatlarda madalya almak istiyorum. Ee, bu hep küçüklüğümden beri hedefimdi. Şimdi Dünya Şampiyonası'nda altın madalya kazandıktan sonra Hem Türkiye'nin e, beklentisi arttı hem de benim kendimden beklentim arttı. Şimdi e, hem madalyayı hem altın madalya olmasını hedefliyorum. Yani zaten hep altın madalyaydı ama şimdi buna daha çok inanıyorum diyebilirim. E, bu olimpiyatlardan sonra da bir, bir kere daha olimpiyat görmek isterim. iki bin yirmi dört olimpiyatlarını görmek isterim. O zamanki süre içerisinde e, hem Avrupa hem dünya şampiyonlarında dereceler yapmak isterim. E, yani jimnastik kariyerimi daha da e, geliştirmek istiyorum. iki bin yirmi dörtten sonra da bir e, fiziksel duruma bakacağım. E, eğer hala yapabilecek durumdaysam, eğer hala madalya alabilecek durumdaysam belki bir olimpiyatta e, hedefleyebilirim kendime. Ama e, ondan sonra yani spordan kopamam diye düşünüyorum. Yine de sporculuk hayatımdan sonraki, sporculuk kariyerimden sonraki hayatımı çok fazla planlamadım. Ama e, sporun içinde olurum. Büyük ihtimalle antrenör ya da eğitmen olurum diye düşünüyorum. E, ve spor, sporculuk hayatım boyunca da aynı zamanda akademik yönden de kendimi geliştirmek istiyorum. Yani yüksek lisans sınavlarına girip e, dediğim gibi akademik yönden de bana katkı sağlayacak şeyleri geliştirmek istiyorum açıkçası.
İnşallah diyelim. Peki bu e, son dönemdeki korona nasıl etkiledi sizi, idmanlarınızı, çalışmalarınızı?
İnşallah. Tabii ki jimnastik salonuna gidemiyoruz şu anda. Ee, ama e, evde kal çağrısına uyuyoruz ve e, mümkün olduğu kadar evde antrenman yapmaya çalışıyoruz. Her gün bir buçuk saate yakın antrenman yapıyoruz ve online antrenman yapıyoruz. Yani bizim kondisyonerlerimiz var. Şafak Temur, e, İsmail Sürücü. Bütün jimnastik milli takımına e, belli saatlerde antrenman yaptırıyorlar görüntülü bir şekilde. Yani biz gör- kamerayı açıyoruz, mikrofonu kapatıyoruz. Onlar bizi takip ediyorlar, hareketleri söylüyorlar. Bir, bir buçuk saat bu şekilde geçiyor. Hatta çoğu zaman çok yorucu oluyor. Ama jimnastikçiler için şöyle bir şey var. Yani ne kadar yorucu olsa da bizi formda tutabilir. Ama biz jimnastik aletlerine çıkmadıkça, asıl orada yapmamız gereken yerde antrenman yapmadıkça çok fazla verimli olmuyor açıkçası bizim için. Yani bizim haftanın altı günü antrenman yapıyorduk. En azından bir iki ya da üç günü e, jimnastik salonuna girebilirsek şu anki durum içerisinde o, o bile bizim için çok yararlı olur, çok faydalı olur. Ama tabii ki buna e, bakanlığımız e, izin verirse yapabiliriz. Onun dışında evde e, salgınla mücadele ediyoruz veya salgını atlatmayı bekliyoruz şu anda.
Antrenman dışında neler yapıyorsunuz evde acaba? Tavsiye edeceğiniz aktiviteler var mıdır?
Ee, yani ben biraz bilgisayar oynamayı severim. <laughs> Arada bilgisayar oynuyorum. Ailemle çok vakit geçirmeye çalışıyorum. Çünkü e, evden dışarı çıkmamamız gerekiyor. E, ve e, bu süreçte de bunu en iyi şekilde nasıl değerlendirebilirim diye düşünüyorum ve ailemle vakit geçirmek aklıma geliyor bir tek. Çünkü şu anda e, onlarla ne kadar çok vakit geçirebilirsek o kadar güzel. Şunu fark ettim. Normal ta- tatil zamanlarımda bile onlarla bu kadar çok vakit geçirmiyormuşum. E, hani bu süreci böyle değerlendirmeye çalışıyorum ve bana biraz moral oluyor. E, pozitif enerji e, doluyor içim. Yani daha sonrasında belki bu anları özleyeceğiz. Yani tekrar tempo başlayınca e, ailemizle geçirdiğimiz bu zamanları özleyeceğiz belki. O yüzden mümkün olduğu kadar çok onlarla vakit geçirmeye çalışıyorum. Akşamları e, babamla film izliyoruz. Mesela bir ya da iki film. E, onun dışında <clears throat> e, beslenme konusunda günde üç öğün değil de iki öğün, belki bir de ara öğün yiyorum. Çünkü hani evde kaldığımız için çok fazla düzenli üç öğün yersem, ben kendim için konuşuyorum. Benim metabolizmam biraz yavaş ve onları sindiremem. Yani istediğim gibi olmaz. Belki kilo almama neden olur bu. O yüzden ben e, sabah on on bir gibi kahvaltı yapıyorum. Uykumu aldıktan sonra. E, akşam da işte e, altı ile sekiz arası, e, sekizi geçirmemek kaydıyla akşam yemeği yiyorum. Yani bu şekilde beslenmemi de böyle ayarlıyorum ama aynı zamanda uyku düzenime de dikkat etmeye çalışıyorum. Şimdi ertesi gün e, erken kalkmam gereken bir durum yok, bir zorunluluk yok. Ben gece dörde beşe kadar, sabaha karşı bile uyumasam yine problem olmaz. Ama ben e, hani uykunun da çok sağlıklı, şu anki durum içerisinde e, düzenli ol, olması gerektiğine inanıyorum. Ve e, uzmanlar da zaten bunu söylüyor. O yüzden uyku düzenime de dikkat etmeye çalışıyorum.
Peki Türkiye'deki jimnastiğe gelirsek ilgi, alaka, federasyonun ve toplumun desteği nasıl?
E, federasyonumuzun desteği öncelikle e, yani çok fazla ve başkanımız Sayın Suat Çelen eski jimnastikçi ve e, onun da tarihi adını yazdırdığı birçok başarı var. E, hani baş, onun başkanımız olması aslında bizim için çok büyük bir şans ve e, kendisi sporculuktan geldiği için e, bizim bütün sorunlarımızı biz söylemeden anlayabiliyor ve hemen çözüm e, üretiyor.
Önümüze seçenekler sunuyor. Yani bu da e, aslında en büyük desteklerden bir tanesi. Yani bize şunu diyor, yani herkes bunu söylemez, her e, başkan belki bunu söylemez. Hani siz ne istiyorsunuz? Hani istediğiniz bir şey var mı? Varsa söyleyin, biz onu yapalım. Hani nasıl daha doğru olur? Ya da hani hep bu şekilde söylüyorlar ve e, bu da zaten yapabilecekleri en büyük desteklerden bir tanesi. E, bizim de e, aldığımız başarılar da fark, hani takip edebildiyseniz ya da araştırabildiyseniz son yedi sekiz yıldır Türk jimnastiği hep böyle yükselişte. Hatta Türkiye'de hep böyle e, yükselmeye devam eden federasyonlar arasında. E, dünyaya da artık ismini duyurmaya başladı. E, bunun da nedeni dediğim gibi başkanımız e, ve yönetim kurulunun e, desteğiyle oluyor. E, daha iyi olacağımıza inanıyorum. Şu ana kadar bütün hedeflerimizi gerçekleştirdik. E, hem başkan hem başkanlarımızın hedeflerini hem de kendi hedeflerimizi gerçekleştirdik. Çünkü başkanımız Suat Çelen başkanlığa gelmeden önce şöyle bir söz söylemişti. Hani benim hayallerim sporcu kardeşlerimin gerçekleri olsun diye. Biz de hem kendi hayallerimizi hem de onun hayallerini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Tabii ki bu bir ekip çalışması ve e, sadece ben değilim. Burada federasyonumuz çok destekliyor. Antrenörümle en başından beri zaten birlikteyiz. Ben ona inanıyorum, o bana inanıyor. Birlikte daha çok zaman geçiyoruz ailelerimizden. Ee, beni ailemden daha iyi tanıyor diyebilirim. Ee, birlikte birçok fedakarlık yaptığımız oldu. Ama sonuçlar güzel olunca bunların hepsi unutuluyor gerçekten ya da iyi ki de o fedakarlıkları yapmışım diyorsunuz. Türk jimnast, yani Türkiye'de jimnastik e, eskiden, yani eskiden dedim işte altı yedi yıl önce, örnek vereyim, e, şöyleydi. Ben toplu taşıma kullandığım zamanlar da oluyor tabii, her yere arabayla gitmiyorum. O zamanlar e, zaten ehliyetim yoktu ve hani dışarıda beni görenler özellikle yazın, kardeşim diyor bu kaslar nasıl oldu ya böyle diyor, ne spor yapıyorsun sen diyor. Ben diyorum jimnastik yapıyorum, jimnastikçiyim dedim. Ee, diyor ki e, işte ya diyor jimnastikte böyle kas olur mu, sallama diyor. Yani inanmıyor bana. Ben de çıkarıp gösteriyorum işte telefonumdan videoları falan. Vay be diyor. Yani birçok kişi bilmiyor. Ya da şöyle e, sorular oluyor. İşte kardeşim diyor nasıl yaptın bu kasları falan. Ben diyorum jimnastikçiyim diyorum. Ya diyor jimnastik kız sporu değil mi diyor. Yani yani buradan o noktadan e, şu noktaya geldik. E, Dünya Şampiyonası'ndan sonra özellikle e, yine arada bir toplu taşıma kullanmam gerektiği zaman oluyor. O zaman da şey oldu. Beni görüp yanıma geldiler. Ya dediler sen İbrahim değil, değil misin? Hani e, dünya şampiyonu olan çocuk değil misin? Evet benim. Ya fotoğraf çeke, çekilebilir miyiz? Yani o noktadan bu noktaya geldik. Bu da Türk jimnastiğinin e, çok, yani Türkiye'de çok daha fazla e, duyulduğunu gösteriyor aslında. Birçok aile de bilinçli, zaten bilinçli çok aile, aileler vardı. Ama şu anda e, bence e, aldığımız başarılardan sonra e, birçok kişi, yani belki yüzde yetmişi, yüzde sekseni Türkiye'nin jimnastik konusunda en azından bir e, bilgisi vardır diye tahmin ediyorum.
Daha ileriye götürebilmemiz için e, neler yapmamız gerekir acaba sizce? Toplum olarak, biz spor basını olarak, siz sporcular olarak.
E, neler yapılabilir? Yani sporcular olarak bu başarıları devam ettirmemiz gerekiyor. Üzerimize düşen görev bu. Hele bir olimpiyatlarda e, madalya alabilirsek inşallah, yani hedefimiz o zaten. Ondan sonra e, çok farklı olacağına inanıyorum birçok şeyin. E, medya konusunda da zaten e, yani aslında medya şu yönden birazcık eksik bana göre. Sporcu başarılı olduktan sonra e, çok fazla ilgi ilgi duyuluyor. Ama sadece başarılı olmayı beklememek gerekiyor ve e, yani o başarıya giden yolu da e, Türkiye'ye yani duyurmak gerekiyor, göstermek gerekiyor. Yani bence medyanın eksiği bu yönde. Eğer bu da tamamlanırsa daha çok e, ilgi artar diye düşünüyorum. Zaten e, yurt dışında jimnastik en popüler spor, sporlardan bir tanesi ve yurt dışındaki yarışmalara gittiğimizde biletler, yarışma biletleri e, parayla satılmasına rağmen ve ucuz da değil gerçekten, parayla satılmasına rağmen tribünler tıklım tıklım ve e, biletler tükeniyor. Yani bu duruma gelmemiz gerekiyor. Bunu da yapabilmek için işte bu söylediklerimizi e, yapmaya yapmaya çalışmamız gerekiyor.
Biz basın olarak ödevimi not ettim ben.
<laughs>
İnşallah.
Bundan sonra daha büyük e, desteklerde bulunuruz. E, Esra Çay'ı bilirsiniz.
Teşekkür ederim. Evet.
Röportaj sorumuz. Nasıldı röportajı sizce? Eksikliği giderdi mi acaba?
Yani güzeldi. Sorular gayet e, güzeldi ve hani dediğim gibi Dünya Şampiyonası'ndan sonra birçok şey oldu. Daha önceki e, yarışmalardan sonra elde ettiğimiz başarılardan sonra da e, hani röportaj yapmak isteyenler olmuştu ama e, yani bana göre gayet başarılı sorulardı ve e, hiç de amatör görünmüyordu. Yani çok başarılıydı. Profesyonel sor- sorular gibiydi gerçekten.
Teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Vaktinizi fazla almayalım.
Estağfurullah. Yani benim de eklemek istediğim e, öncelikle hani bize desteklerinden dolayı federasyonumuza, e, Spor Bakanlığımıza, Spor Genel Müdürlüğümüze, Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. E, yani onların destekleri olmasa biz buralara kadar gelemezdik. Bu noktada tabii ki aileme de çok teşekkür etmek istiyorum. Antrenörlerime teşekkür etmek istiyorum. Takım arkadaşlarıma çok teşekkür etmek istiyorum. Hani biz bir aileyiz. Bu başarıyı sadece ben elde etmiyorum. Hepimiz e, elde etmiş oluyoruz. E, bunu böyle düşünmek gerekiyor. E, aynı zamanda ailelere de e, tavsiyem çocuklarını e, sporla tanıştırsınlar ve mümkünse ilk ve branşları e, jimnastik olsun. Çünkü jimnastik gerçekten temel bir spor. Jimnastikçi olm- olmasa bile e, iki üç yıl temel eğitim alması e, onların so- daha sonrasında yapacakları spor branşlarında e, öğrenecek e, spor branşının tekniğini öğrenmelerinde çok yardımcı olur ve kendilerini çok hızlı bir şekilde geliştirebilirler. Çünkü sporcu oraya hazır bir şekilde gidecek. Esnekliğiyle, kuvvetiyle, koordinas- koordinasyonuyla. Yani bu da zaten çok önemli. Yani ben inanıyorum ki birçok aile bunun bilincinde zaten. Ama e, yani küçük yaşta özellikle ailenin çocuklarına çok fazla desteği olması gerekiyor. Çünkü çocuk bir süre sonra e, hem okul hem spor tarafından çok zorlanmaya başlayacak. Yani e, program o kadar yoğun olacak ki istemeyecek belki de. Ama aile orada devreye girecek. Onu motive etmesi gerekiyor. Onu tekrar gittiği spor branşına bağlaması gerekiyor. Bu sadece bir geçici bir süreç. Yani e, eğer bunu yapabilirlerse çocukların çocuklarının hayatlarının bir parçası olur spor ve spor onlara hayatları boyunca birçok şey kazandırır, birçok kapı açar. Ee, yani Aileler e, çocuklarını bundan mahrum bırakmasın diyorum.
İnşallah diyelim.
İnşallah.
İnşallah olimpiyat şampiyonluklarından sonra tekrar yeni bir röportajla, yeni bir canlı yayınla birlikte oluruz.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz bu akşam bize ayırdığınız için.
İnşallah, inşallah. Rica ederim. Rica ederim. İnşallah sorulara cevap, e, doğru cevaplar söylemişimdir. <laughs> Yani çok birçok kişiye faydam olduysa ne mutlu bana.
İnşallah e, örnek alırlar sizi de, sizin gibi nice sporcular yetiştirmeniz dileğiyle diyelim. İyi akşamlar. Sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Sağ olun. Evet, İbrahim Çolak'a çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizleri yalnız bırakmadığı için çok faydalı bir röportaj olduğu kanısındayım. Hem bir eğitimci hem bir Türkiye'nin ilk e, jimnastik alanında ilk dünya şampiyonu olması itibariyle bunu, bu videoyu YouTube kanalımızdan tekrar izleyebilirsiniz diyelim. İyi akşamlar diliyoruz herkese. Bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürler.